Kelepir kitap nokta com'un sizler için başlattığı kitap incelemelerimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber benim hocamın iki bin yirmi bir T Y T Biyoloji Video Ders Defterini inceleyeceğiz. Kitabımızın yazarı Dilek Kuvvet hocamız. İsterseniz hemen ilk başta yaptığımız gibi sayfa sayısına gelelim. Şöyle geçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam iki yüz elli iki sayfa. Hemen baş kısmından yine incelemeye başlayalım. Şöyle geçiyorum. Ünite ünite ayrılmış. Gördüğünüz gibi bu kitabın içerisindeki görseller benim oldukça hoşuma gitti. Zaten ben şöyle geçtiğimde her seferinde görsellerin güzelliğini göreceksiniz. Şöyle geçiyorum arkadaşlar. Toplamda T Y T'de size biyolojiden altı adet soru geliyor. Şöyle görselleri gördüğünüz gibi oldukça muazzam. Geçiyorum. Bu konu sonu tarama testlerinde kendinizi oldukça pekiştireceksiniz. Böylelikle konuyu daha iyi öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Şöyle geçiyorum. Ekosistem gördüğünüz gibi sonuna geldik kitabımızın. Evet arkadaşlar, gelelim en önemli kısma. Bu kitabımızın fiyatı nedir? Bu kitabımızın ücreti tam kırk üç T L yirmi kuruş iken kelepir kitap nokta com'daki yüzde otuz beşlik bir indirimiyle beraber yirmi sekiz T L sekiz kuruşa denk geliyor. Gene ben bu kitabın linkini aşağı açıklamalar kısmına bırakacağım. O linki tıklayarak rahatlıkla kitaba ulaşabilirsiniz. Eğer bu kitabı aldıysanız kitap hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Her videonun sonunda olduğu gibi bu videoda da söylemek istiyorum. Emeğe saygı, fotokopiye hayır diyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.